Oldum. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şu ışık. Bekleyin, disco yapacağım.
Pati pati. Bu arada benim telefonum var. Aa, mavi almanın.
Disco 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 hop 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 hop. Disco disco. Çık çık lan.
Ananız.
Ya. Disco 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 ova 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 doma doma du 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 du.
Gözüm bozuldu galiba. Ananı.
Oh my god, oh my god. Woo, woo.
Daha hızlısı yok mu bunun?
Emre abi.
Emre abi olsun.
Emre abi.
Oha lan ultra yavaş.
Arkadaşlar bu <laughs> çok, çok güzel oldu. Allah disco yapıyor. Ha bu çok güzel. Bu sakin sakin.
Ya bu çok kötü.
Ala ula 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 dovo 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 dovo.
Hani bir tane şey var ya. Işığı kapatır mısın? Konuşamıyorum. Hani bir tane efekt var ya.
Çakla.
Edit. Birisi buraya geçiyor bir şeyler falan. Sonra arkadaki kişi böyle disco disco dans ediyor. Anladın mı?
Hayır.
Sen bir bok Yemin billahi kör oldum.
O alan kör olduk. Kuşlar gitti.
Disco.
Kumandadan ben değiştiriyorum.
Ha, herkes yürüyor.
Allah vururum.
Şaka yaptım. Neyse. Ya gözüm bozuldu galiba.
Olmuyor. Ha karanlıkta bıraktım.
Ne yaptın?
Lan açıl.
Arkadaşlar <laughs>
Ha Allah kör olduk. Kuşlar. Hangi renk olsun?
bu çok iyi bak. Aman.
Ya ben beğenmedim. Güzel bir tane disco renginde olsun.
Arkadaşlar. Lan.
Tamam bu güzel.
Disco parti parti. Aman disco disco parti.
He bu güzel.
Disco parti parti.
Tamam sen arkada dans et, ben şunu.
Videonun yarısı ışık ayarlamakla gitti zaten.
<laughs>
2 dakika kaç saniye olmuş? 2 dakika 8 saniye.
Şu ortadaki ışığı açsana.
Hı?
Şu ortadaki. Hayır. O, ha? Tam böyle iyi.
Neden böyle?
Böyle. Lan böyle daha güzel, böyle güzel.
Hı ya.
Lan niye kapıyı kapıyorsun gı?
Ya kapıyı senin.
Ya.
Yemek sepeti yanında, ardındaysa bakma.
<laughs>
No, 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 no. Yemek sepeti yanında, ardındaysa yanında.
Ben gözüküyor muyum?
Evet.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ayaz'ı videodan atalım. <laughs> Bugün sizlerle birlikte disco partisi çekiyorum. Ayaz'ın saçları umurumuzda değil. Ayaz'ın saçlarıyla hava attığını zaten biliyoruz.
Yok.
<laughs> Değil.
Yalan. Arkada 2 saatten beri twerk atan, götüyle şov yapan, göt şov yapan.
Dudağım çok güzel parlıyor.
Oh eli, oh senin saçının Allah belasını verdi, elektrik çarptı.
<laughs> Kulağıma elektrik çarptı benim.
<laughs> Sen mal mısın?
<laughs>
Aklıma çok güzel bir şey geldi. Hı, bekle.
Ya.
Oh be. Şimdi gel. Hayır yapma yapma.
Ne yapıyorsun?
Kötü gözüküyor. Allah çarpsın kötü gözüküyor. Ya da şöyle yapalım. Bunu kapatalım ama böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar birbirimize elektrik çarpmayı deneyeceğiz. Elektrik çarptır.
Az önce benim kulağım elektrik çarptı.
Konuşamadım.
Ya beni görmüyorlar.
Bana ne? Dur. Ben toplayacağım.
Ben çekeyim sana.
Yok eyvallah. Kalsın kalsın. Sen çekme. Sen çekme. Ben 2 dakika toplayayım.
ASMR.
Tamam yap. Ben bir şey söylemeyeceğim, sen yap. Ama senin burnlarını görüyorum.
<laughs>
Seni görmesinler. Sen ASMR yap.
Arkadaşlar biz ASMR yapıyoruz.
Kumanda.
Bokum.
Televizyon kumandası. Dur oynatma oynatma kamera. Dur bekle. Lan ne oluyor? Bekle ben düzgünce oturayım, sen ASMR'ni yap.
Arkadaşlar biz ASMR yapacağız.
Azıcık kafanı çek.
<laughs>
Azıcık kafanı çek.
Başlıyoruz.
Hadi başlıyor.
Bay bay. 2 yıl olmuş görüşmeyeli. 2 yıl değil, 2. Kuşlar susmuyor, özür dileriz.
Ah.
İnşallah duyuluyordur. Amin, duyulmuyorsa.
Lan duyuluyor, çek şu kafanı.
Ayaz'ı.
Ne? Ne dedi, yorumlarda bekliyorum.
Yorumlar kapalı ki.
Yorumları açacağım ki. Ne oldu lan? Yorumları açacağım. İnşallah. Hata vermezse açacağım.
Tamam yeter bu kadar. Bye bye.
Kız kap.
<laughs> Dişlerim nasıl büyümüş mü? <laughs>
Şimdi diyecekler Hira'yı atın. Yorumlarda Hira'yı istemiyoruz. Cringe.
İstediğim kadar çıkacağım Ayaz.
Bak. Saçlarımı toplamayacağım. Sinir oldum. Toplanmıyor. Ne dedi? Kötü bir şey mi dedin?
Hayır, kötü değil.
Ne dedin?
Küfür etmedim. Bin kez izleyerek öğrenirsin. Ya hangi?
Saçım toplanmıyor. Allah için. Lan. Burun deliklerin kılları gözüktü. Abuzettin kıllı burunlu.
Aynen kılları gözükmedi. Yalancı.
Abuzettin kıllı burunlu seni. Şöyle şu ışık. Tamam sen yanıma gel. <laughs> Görsünler seni böyle. Ama alma. Alma. Tamam 2 dakika, 2 saniye bekle. 2 saniye bekle. Seni döveceğim
1, 2.
Sen 10 dakika 21 saat bekle. Sen saklan saklan, sen saklanabildiğin bir deliğe.
Hayır.
Seni döveceğim.
Ağzıma sıçma. Ne varmış? Evet, tamam. Negaya tongoge minge minge donuşa şişu işiya <laughs> Segaya fingua. Ben arkada şarkı çalan şeyim.
Kumak. Of, kumak ne lan?
<laughs>
Az önce ben Hira'ya şey diyecektim. Video çekelim falan diyordum.
Bağırma otizmli.
Fener. Aman deme. Video çekelim dedim. El feneriyle el neydi lan? El freniyle çekelim.
Beynim.
El aynı şey değil mi lan?
Go. <laughs> El freni başka el freni. Ay freni.
El feneriyle video çekelim dedim. El freni dedim ama. Kumandayı versene. Arkada ışık. Ay ışık.
Hayır.
Ay ben unuttum. Ben Türkçe unuttum arkadaşlar. Ben Türkçe unuttum. Ben Türkino, Bulgaristan'a.
Ringa ringari maringa ringari şingo şuha ne çokuşa. Şingo şingo ringari. Koşu şaka mı?
Evet.
Dur. Sen onu kalbim
Sen bir daha şarkı söyleme.
kalbim. <laughs> Allah. Özensiz söylüyorum şu an. Da dedi. Şarkıyı unuttum.
Yo, ben toplamayacağım. Çocuğu.
Ayaz, Ayaz, Ayaz.
Hemen 2 dakika geliyorum.
Ayaz'ın
Evet arkadaşlar, geldim. Duştaydım. Ben lan ne duş? Konuşmayı unuttum. Duştan çıktığım için saçımı. Neyse deniyorum. Telefonunu al. Hira telefonunu al. Kumanda zannetip böyle elim gidiyor oraya.
Dünyanın en en ama en linçlenecek olan kişisi şu an karşınızda. Saçıyla hava atmaya çalışıyor.
Aynen kanka.
<laughs>
Başka bir isteğin var mı kanka? Yanında ayran, kola, kahve.
Var. YouTube kanalını kapatma.
Aynen. Başka? Kokladım da bok gibi oldu. Yo, güzel oldu. Ne yapacağız şimdi ya?
Seni yapacağım.
Tamam. Ben zaten varım.
Şimdi
Video telif yiyecek, sus. Tekrar deniyorum. Allah.
Senin saçını.
Ne olmuş benim saçıma?
Ben videoda yok.
Tamam. Tamam, telefon bak.
Bir saat video saç toplamakla geçti.
Banana. Video konusu buldum. Hira dünyadan kesildi. Hira birkaç saniyeliğine dünyadan kesildi. Acıdı. Oh. Neyi yapalım dedim? Hangi şeyini? Hira? Bekleyin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Oh. Mutlu kalın. Ve bay bay.